Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem dinleyiciler, seyirciler. Bugün bu sohbetimde size yeryüzünün en büyük İslam düşmanlarından yalancı peygamber Reşat Halife'den bahsedeceğim. Ve onun sekreterliğini yapan azılı bir İslam düşmanı Ahmet Subhi Mensur'dan bahsedeceğim. Bu ikisi de Firavun'un torunlarındandırlar. Mısırlıdırlar. Ahmet Subhi Mensur acayip oyunlar oynuyor Kur'an üzerinde. Peygambere inanmıyor, peygambere iman etmiyor. Onun yalancı peygamberi Reşat Halife ondan daha beter. Bu şahısları size anlatacağım. Fikirlerini anlatacağım. Neler söylediklerini ve bu iki kafirin, yalancı peygamber ve onun sekreteri Ahmet Subhi Mensur'un Türkiye'deki inkarcı ilahiyatçılarla nasıl irtibatlı olduklarını, Reşat Halife'ye inanan 19'cu kafirleri size tanıtacağım. Bunları böyle konuşuyorum ki benim halkım, milletim uyansın, kendine gelsin, bunlara inanmasın, bunların küfrüne aldanmasın. Ahmet Subhi Mansur şöyle diyor. Reşat Halife'yi daha geniş anlatacağım. Ula hakakil İslam. İslam'ın ilk hakikati ennehu leyse fihi imanun bi şahsin. Şahsa iman yoktur. Ve innemel imanu bil vahyillezi nezele ala şahsin ennebiyyi. Ancak şahsın üzerine inen vahye iman vardır. Ona iman edilir. Ve leyse bi şahsin nebiyyil beşeriyyi. Beşer olan, beşerden olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zatına iman yoktur. İman ona gelen Kur'an'adır.
Kıymetli kardeşlerim, İslam düşmanı bu kafirlerin oynadıkları oyunlara bakalım. Delil getiriyor. Şöyle diyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki: وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَآمَنُوا بِمَا نُزِّلَ عَلَى مُحَمَّدٍ. İman edip salih amel işleyenler ve Hazreti Muhammed'e inen Kur'an'a iman edenler diye bu ayeti okur. Bu ayet Muhammed suresinin ikinci ayetidir. Tabi biz bu İslam düşmanı zındığa cevap vereceğiz. Dikkatle dinleyin. Hem de وَلِأَنَّ أَعْدَاءَ النُّبُوَّةِ يُنْكِرُونَ الْاِيمَانَ بِشَخْصِهِ الْكَرِيمِ sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki Ahmet Subhi Mensur, lem yekul aminu bi Muhammedin. Muhammed'e iman edin demiyor. Ya ne diyor? Muhammed'e inen kitaba, Kur'an'a iman edin diyor. Hem de o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o Kur'an'a iman eden kimselerdendir. İlk iman eden de odur. Ama Hz. Muhammed'in şahsına iman bu kesinlikle doğru değildir. Aynı zamanda da Hazreti Muhammed'i ilahlaştırmaktır. Yani onu Allah yerine koymaktır. Haşa ve kella. Bin defa haşa. Şimdi cevap veriyoruz kardeşlerim. A'da'un nübüvveti yunkirûnel imane bi şahsil kerimi sallallahu aleyhi ve sellem. Nübüvvet düşmanı, peygamberlik düşmanı Efendimizin şahsına iman etmeyi inkar ediyorlar. Biz bunları Kur'an'la tespit etmeye çalışacağız. Kur'an ayetleriyle tespit edeceğiz. Bakalım bu kafirin dediği doğru mu, yanlış mı? Bunu taklit eden inkarcı ilahiyatçılar Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okuyan, Bayraktar Bayraklı, Hayri Kırbaçoğlu, Abdülaziz Bayındır ve diğer inkarcı, hadis ve sünneti inkar eden bütün ilahiyatçıları bunların peşinden gittiğini göreceğiz. Za'amu enne tekrare şehadeti enne Muhammeden Resulullah bi canibi şehadeten la ilahe illallah. Bunlar diyorlar ki eşhedü en la ilahe illallah doğru. Ama bunun yanında ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu demek Hazreti Muhammed'i ilahlaştırmak demektir. Bu açık bir şirktir ve küfürdür.
Ala haddi zami Reşat Halife. Reşat Halife'ye göre bu şirktir, küfürdür, putperestliktir, müşriktir. Evet. Reşat Halife 19'cuların peygamberidir. Reşat Halife %100, %1 milyon dinsiz ve kafirdir, yalancı peygamberdir. Ben Resulüm demiştir. Ve onun peşinden giden 19'cuların küfründen ve dinsizliğinden şek ve şüphe yoktur. Çünkü yalancı peygambere iman ediyorlar. Reşat Halife şöyle diyor. Şeytan Müslümanları kandırmıştır. Teşehhüd kelimesiyle onları ihva etmiştir, yoldan çıkarmıştır. Şöyle diyor. Müslümanlar zannediyorlar ki eşhedü en la ilahe illallah'ın yanında eşhedü enne Muhammeden abdu ve resulü demek bu Hazreti Muhammed'i temcid etmek, yani ilah yerine koymak. Ona övgüler göndermek. Tahiyyatta biz İbrahim'i şeyleri okuyoruz ya, duaları. Onu da diyor Allah'a şirk koşmaktır. Eleyse haza şirken serihen, bu açık bir şirk değil midir diyor. Reşat Halife kafiri böyle diyor ve onun ümmeti olan 19. kafirler de böyle diyorlar. 19 mucizesine inanan kafirler de aynen böyle diyorlar. Hatta diyorlar ki camilere gitmeyin. Niye? Camilerde Allah lafzının yanına Muhammed lafzını da koymuşlar. Bu şirktir. Ey kafir 19'cular, ey inkarcı ilahiyatçılar, siz hiç Kur'an okumaz mısınız? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyuruyor ki Aminu billahi ve rasulihi. Allah'a ve Resulüne iman edin. Kur'an baştan sona böyle diyor. Yine Kur'an diyor ki Ati'ullah ve ati'ur Resul. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Allah Hazreti Muhammed'i beraberinde zikrediyor. İman ederken beraber, itaat ederken beraber, Allah'a ve Resulüne kafir olanlar diyor beraber, hepsi beraber, hiçbir yerde ayırmıyor. Ezanda beraber, kâmette beraber, namazda beraber, her yerde Allah Celle Celaluhu Habibi Edibini kendi zatı yanında zikrediyor.
Bir başka kafir bunlardan etkilenmiş, yani yalancı peygamber Reşat Halife'den etkilenmiş, şöyle diyor. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demek peygamberlerin arasını ayırmaktır. O zaman Musa, İsa, İbrahim, şunları bunların hepsini Allah'ın Resulü olarak ilan etmemiz lazım. Evet, zaten bunlar Allah'ın Resulüdürler. Fakat ezanda, kamette, Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beraberinde zikrediyor. Bunlar da Kur'an'da peygamber olarak bizlere anlatılıyor. Ama diğer ümmetlerin peygamberleridirler. Buna inanmadığı halde diyorlar ki Hazreti Muhammed'in kıldığı namazı kılmayın, İbrahim namazını kılın. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın dini ve diğer bütün peygamberlerin dini tevhid dinidir, İslam dinidir. Biz hepimiz tevhid dinine bağlıyız. Fakat bize örnek olarak Allah Celle Celaluhu Hazreti Muhammed'i göndermiştir. O ne yapmışsa siz onu yapın diyor. O ne söylemişse siz onu söyleyin diyor. O nasıl hareket etmişse siz de öyle hareket edin buyuruyor Cenab-ı Hak. Mustafa İslamoğlu Ahzab suresinin 21. ayetini okuyor. Diyor ki Cenab-ı Hak buyurdu ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah Resulü'nde sizin için kesinlikle güzel örneklik vardır. Bir tek örneklik vardır ha, başkasını kabul etmeyin diyor. Nedir o bir tek örneklik söylemiyor. Kime örnektir Hazreti Muhammed? لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'a inanmış, Allah'tan umudu var olan, ahiret gününe inanan, oradan ahiret gününde umut var olan ve Allah'ı çok zikreden. İnkarcı ilahiyatçılar hiç Allah'ı zikretmezler. Bir defa duyamazsınız. Zikredenlerin aleyhinde konuşurlar gece gündüz. 19'cular kendilerine teslim olmuş diyorlar. Neye teslim oldunuz oğlum? Evladım neye teslim oldunuz? Yalancı peygamber Reşat Halife'ye, Amerika'nın peygamberine teslim oldular. Yani dinsizliğe teslim oldular. Küfre ve zındıklığa teslim olmuşlar. Kendilerine öyle diyorlar. Teslim olanlar. Şöyle diyoruz. Bunların bu yaptıkları, bu söyledikleri, bu iddiaları Enne ta'ate Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi evamiri ve nevahihi. Allah Resulü'nün emirleri ve yasakları. Allah Resulüne itaat etmek. Allah Resulü'nün halal ve haram kıldığı şeyleri sünnetinde ona bağlı olmak. Te'lihun. Bunlar diyorlar ki Hz. Muhammed'i ilahlaştırmaktır. Allah'ın sıfatlarından hüküm koyma bakımından ona siz onu Allah'a ortak ediyorsunuz diyorlar. Şimdi bu ahlaksızlığa, bu yalana, bu dalavereye, bu İslam düşmanına, Müslümanları dinden uzaklaştırmak için Batı'nın, Amerika'nın karanlık odalarından yetiştirilmiş, gizli servisler tarafından içimize sızdırılmış böyle bir kafire reddiye veriyorum. Ne diyor? Evvela her şeyden önce yüce yaratan diyor ki La yus'elu amma yef'al ve hum yus'elun. Allah yaptıklarından sorguya çekilmez. Kimse Allah'a bu niye böyledir diyemez. Enbiya suresinin 23. ayetiydi bu okuduğum. Kimse Allah'ı sorgulayamaz. Sorguya çekemez. Rabbimiz bize kitabında peygambere tabi olun, ona itaat edin diyorsa وَرَبَطَ بَيْنَ تَعَاتِهِ وَتَعَتِ نَبِيِّهِ تَارَةً, bir defasında bana ve Resulüm Hazreti Muhammed'e itaat edin diyorsa, bazı kerelerde sadece Efendimiz Aleyhisselam'a itaat edin diyorsa, müstakil olarak, ve ceale ta'atehu sallallahu aleyhi ve sellem min taatihi azze ve celle. Cenab-ı Hak bazı kere de peygambere itaat etmek Allah'a itaat etmektir diyor. Nisa 80. ayette olduğu gibi. Men yuti'an Resul'e fakat Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Resul'e itaat etmeyen Allah'a asla itaat etmiş sayılmaz. Allah şart koşuyor. Ve izâ akamahu makâme nefsihil mukaddeseti fî bey'atil muslimin. Kıymetli kardeşlerim, çok önemli şeyler bunlar. Allah Celle Celaluhu Fetih Suresinin 10. ayetinde diyor ki İnnellezîne yubayi'ûneke innemâ yubayi'ûnallah. Muhakkak ve kesinlikle ey Resulüm Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sana beyat edenler Allah'a beyat etmişlerdir. Bakın, sana beyat edenler, yani Hudeybiye musalahasında sahabe efendilerimiz Allah Resulüne beyat ettiler. Cenab-ı Hak diyor ki o beyatı bana yapmışlar ey Resulüm diyor. Peygambere beyat eden Allah'a beyat etmiştir. Bu ayeti düşünün Allah aşkına.
Ve izâ emerena bittibâihi fi kulli ma atana bihi ve nehana anhu min halali ve haram. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam size hangi hükmü getirdiyse ona itaat edin. Size hangi şeyden sizi yasakladıysa ondan da uzak durun. Halal ve haram. Hangi şeyleri size halal kıldıysa onu behamal yapın. Hangi şeylerden sizi haram kıldı, yasakladıysa onlardan da uzak durun. Bu ayeti kerime Araf suresinin 157-158. Ayetlerinde sarahaten açık açık beyan edilmiştir. Bu okuduğum ayette size ne getirirse kabul edin, sizi neyden yasakladıysa uzak durun. Haşr suresinin 7. ayetidir. Böyle olunca durum, madem ki Allah böyle emretmiştir, böyle demiştir, فَلَا يَسِحُ مِنْ مَخْلُوقٍ اَنْ يَرُدَّ كَلَامُ azze ve celle. Öyleyse hiçbir mahlukun, hiçbir yaratılışın, Ahmet Subhi gibi, Reşat Halife gibi, Mustafa İslamoğlu gibi, Abdülaziz Bayındır gibi, Mehmet Okuyan gibi, diğer inkarcı ilahiyatçılar gibi Allah'a reddiye veremezsiniz. Siz kimsiniz ya? Allah'ın ayetlerini kabul etmiyorsunuz. Allah böyle diyorsa imanı olan her Müslüman bunu kabul edecektir. Veyahut da bu peygamberi Allah'ın yanına koymak şirktir demek hiçbir beşerin hakkı değildir. Çünkü Allah böyle diyor. Kur'an böyle diyor bize. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazreti Muhammed'in şahsına iman edin diyorsa, ey İslam düşmanı Reşat Halife, ey İslam düşmanı dinsiz Ahmet Subhi Mansur, Allah böyle diyorsa peygamberin zatına tazim edin, hürmet edin, ona iman edin diyorsa sen kim oluyorsun ki diyorsun ki olamaz diyorsun. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Peygamber Hazreti Muhammed'e tazimde bulunun, hürmet edin, saygı duyun, ona yardım edin, ona inen Kur'an'a iman edin, kitap ve sünnet vahyine iman edin diyor. Allah böyle diyor. Evet. Böyle olunca o zaman Allah'ın bu ayetlerine, bu hükümlerine bu şirktir demek zerre kadar dini imanı, aklı olan bir kimsenin söylemesi asla mümkün değildir. Kıymetli kardeşlerim, bu kadarcık da iktifa edelim. İleride bunların, bu kafirlerin fikirlerini, bu kafirlerin peşinde giden Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okuyan, Abdülaziz Bayındır, Bayraktar Bayraklı, Hayri Kırbaşoğlu ve diğer inkarcı ilahiyatçılar, onların fikirlerini de beraber zikredeceğim inşallah. Teala. Hepinizi hürmet ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a, Allah'ın rahmetine emanet olun kardeşlerim.